Evet, şimdi reklam kısmındayım. Reklam kısmının içerisinde de bir reklam ayarlayacağım. Mevcut içeriği tara deyip daha öncesinde oluşturduğum bir reklam varsa bunu seçip kullanabilirim. Ama hesabı daha yeni oluşturduğumuz için böyle bir şey yok. Yeni reklam oluşturu seçiyorum. Şimdi bu reklamı adlandırın. Bunu istediğim adı vereceğim zaten. Bu reklamın ismine her şeyi verebilirim. Diyelim ki <clears throat> ne olsun mesela? Reklamımızın görseli de şu olacak. Reklamımızın görselini size göstereyim. Bakın birebir ölçüde bir adam var. Quick Load yazıyor. Firmamın ismi The Smart Trucking Network for Innovative Shipping Companies diyor. İşte inovatif shipping company'ler için işte akıllı bir trucking ağı diyor. Taşıma ağı diyor. Get Container LTL and FTL Quotes. İşte container'dan, LTL'den, FTL'den kota alabilirsiniz ve binlerce kaliteli kamyoncuyla dakikalar içerisinde işte connection, etkileşim, işte iletişime geçebilirsiniz diyor. Burada bazı özelliklerim falan yazıyor. Confirmed rate, onaylanmış kota rate'ler, önceden onaylanmış taşıyıcılar. Yani bu ne demek oluyor? Ben malı taşıyacak olan insanların sicillerine, her şeylerine bakmışım. Bu insanların güvenilir olduğuna karar vermişim diyorum. Tamam, görselimiz bu. Geldim. Buna isim vereceğim. Bunda görselde bir erkek olduğu için ben de diyorum ki işte adam da diyebilirim. Man diyeyim. Reklamın ismi man olsun. Bunu sadece ben göreceğim zaten. Tanıtım metni. Hemen web sitesine gideyim. Oradan böyle ufaktan bir tanıtım metinleri şey yapalım. Alalım. Web sitesine gittim. Mesela The Smart Trucking Network for Innovation Get Container LTL Quotes falan. Tamam, bu tam böyle malı taşıtmak isteyenleri harekete geçirebilecek bir metin olabilir. Şunu yapıştırdım. Diyor ki URL'in neresi diyor. Hedef URL neresi diyor. Hedef URL'im de tabii ki web sitemin URL'i. Şu an başka bir şey de verebilirsiniz siz. İlla web sitenizin URL'i olmak zorunda değil. İçindeki spesifik bir sayfaya, örneğin sadece malı taşıtmak isteyenler için açıklama bulunan işte why quick load, işte nasıl yapılacak bu işler gibi olan sayfaya da yönlendirebilirsiniz. Hatta biz de yapmışken öyle yapalım. Reklam resmi diyor. Yükle diyorum. Masa üstüme geliyorum. Benim burada hazır olan görselimi seçtim.
Başlık, başlığımız ne olsun? Quick Loads olsun veya işte Smart Trucking Network olsun. Smart Trucking Network olsun. Başlığımız da bu. Açıklama kısmına gelip daha güzel şeyler yazabilirim. Ama bu zaten bir deneme olduğu için yani çok fazla şey yazabilirsiniz. İşte şunu yapayım. Örneğin şu şekilde yazdım. Eylem çağrısı dediği kısım ise bizim reklamımızın altında, şunu biraz daha küçülteyim, İnsanların tıklayacağı şeydir. Yani mesela başvur, indir, teklif görüntüle, daha fazla bilgi edin seçtim mesela. Evet. Şu an reklamım hazır. Kampanya ekle seçeneğini seçiyorum ve oluştur diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bırakırsanız reklamınız yayınlanmayacak. Neden? Çünkü bir de burada gizli bir adım var. İncele ve yayınla diye. Tekrar ileri diyorum. Ve bakıyorum şöyle. Hakikaten doğru yapmış mıyım diye. Evet, web sitesi ziyaretleri amaçlı. Kampanya grubum bu. Planlaması başlayarak sürekli devam edecek. Hedef kitle Türkiye'deki insanları seçmişim. İş ünvanlarım, şirket büyüklüğüm, hariç tuttuğum konumlar Ankara, İzmir, hariç tuttuğum dereceler yüksek lisans derecesini istemiyorum demiştim. Reklam formatı tek resimli reklam. Evet. LinkedIn hedef kitle ağı üzerinden ulaşımı devre dışı bıraktım. Günlük bütçemi belirledim. Dönüşüm olmadığı için, henüz kurmadığım için Insight tag'i ekleyemedim. O kaldı. Onu da ekleyeceğiz. Bir sonraki kampanyalarımızda size nasıl ekleneceğini anlatacağım. Reklamı da oluşturduktan sonra kampanyayı yayınla butonuna basıyorum. Evet, kampanyayı başarıyla yayınladınız. Yeni reklamlar incelemede ve onaylanmasının ardından yayınlanır diyor. Evet. Şimdi hesaba genel bakışa git diyorum. Hesabıma genel olarak bakacağım. Şuradan şu an kampanyanın içerisindeyim bakın. Şuradan kampanya gruplarına geliyorum. Benim şu aktif olan kampanyamı ben durduruyorum. Çünkü bunu deneme için oluşturdum. Şimdi boşu boşuna para harcamayalım. Ki zaten kredi kartını bağlamadım. Sizin reklamınızın yayınlanması için geleceksiniz fatura merkezine, kredi kartını ekleyeceksiniz. Kartınızı ekledikten sonra artık reklamınız bir onay aşamasına girecek. Birkaç saatte olabilir. İşte dakikalar içinde de olabilir. Bir onay gelecek ve reklamınız onaylanmış olacak. Ve daha sonra da yayınlanacak.